Elbette ki Deniz'i anmak demek aslında aynı zamanda hatırlamaktır, hatırlamak da hesap sormaktır. Yani biz bütün değerlerimizi, ödediğimiz bütün bedelleri hatırlayarak, hesap sorarak aslında koruyoruz, savunuyoruz ve mücadelemizi yükseltiyoruz. Bizim Deniz'e bir sözümüz var. Bu ülkeye barış getireceğiz diyoruz. Ve Deniz şahsında aslında bizim bir fikriyatımız var ve aslında saldırı altında olan, katledilmek istenen de bu fikriyatın kendisidir. Deniz partimizdir. Deniz kadın mücadelesidir. Kürt halkının özgürlük mücadelesidir. Onda simgeleşmiştir. Ve bunun gibi birçok arkadaşımız aslında siyasi suikastlerle hedef alınmıştır. Yok etmek istemişlerdir. Ama bizler asla ama asla ne ödediğimiz bedellerden vazgeçtik ne de bu mücadeleyi yarıda bıraktık. Tam tersine bu mücadele bugün yirmi birinci yüzyılda insanlara çare olma iddiasıyla her geçen gün daha da büyüyor. Bu mücadele Rojava'da ses oluyor. Bu mücadele Orta Doğu topraklarında ulus devletlere karşı kendini ortaya koyuyor. İşte Deniz'in savunduğu bu mücadele bugün geleceğe ışık oluyor, umut oluyor.